Selamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü. Kıymetli kardeşlerim, Cumamız, Kadir Gecemiz mübarek olsun. Ee, Allah'ımıza nihayetsiz hamdü senalar olsun. Bizi böyle kıymetli bir geceye nasip edecek inşallah. Kardeşlerim, bu e, mübarek gecede çok uyanık, ayık olmak lazım. Efendim, e, mutlaka akşam namazının cemaati, yatsı namazının cemaati, sabah namazının cemaatinde namazımızı cemaatle kılarsak Allah'ın izniyle Kadir Gecesi'nden payımızı almış oluruz kardeşlerim. Cübbeli Hocam öyle demişti. Dolayısıyla mutlaka cemaatle namaza iştirak edelim, gidelim kardeşlerim. İşte olanlar iş arkadaşlarıyla yapabilirler. Bir şekilde hani mazeret olup camiye gidemeyenler de eşleriyle, çocuklarıyla artık kim varsa yanında on, onunla cemaat yapabilir. İki kişi cemaattir buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. E, tabi bu gecede çok yapılması lazım gelen şeyler vardır. Ama dediğim gibi bu cemaatle namaza giden insan Allah'ın izniyle e, yatsı ve sabahta camide olduğu için gece boyu bütün ibadetle geçirmiş gibidir buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Buna dikkat etmek lazım. Ayrıca burada şöyle kısaca özetle bakalım ne yapılacak onlardan okuyayım istedim. Kadir Gecesi mesela şu dua var. E, nitekim Hazreti Ayşe annemiz Peygamber Efendimiz'e, ey Allah'ın Resulü, Kadir Gecesi'nin hangi gece olduğunu bilecek olursam o gece nasıl dua edeyim diye sormuş. Efendimiz Aleyhisselam da şöyle dua etmesini istemiş. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Amin. Yani Allah'ım sen çok affedicisin, affetmeyi seversin, beni bağışla diye bu duayı kardeşlerim mutlaka yapalım. Zaten bir satır bir şey Google'dan da yazsak hemen zaten karşımıza çıkıyor. Diğer e, dualarda mutlaka çok var. Kur'an-ı Kerim'den yapılacak dualar var. Cübbeli Ahmet hocamızın bir sürü paylaştığı dualar var. Kadir Gecesi namazı var burada. Ee, burada Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretlerinden alıntı. Şöyle, hmm, Dualar ve Zikirler kitabında bunu tarif edilmiş. Mahmud Sami Ramazanoğlu Hazretlerinin evvela iki rekat namaz, her rekatta Fatiha'dan sonra yedi kere İhlas-ı Şerif okunacak. Selamdan sonra yetmiş kere istiğfar edilecek. İşte estağfurullah, estağfurullah. Sonra yine iki rekat namaz, her rekatta Fatiha'dan sonra üç kere İhlas ve selamdan sonra şu dua yapılacak. Burada uzun bir dua bu.
Subhane men huve kaimun yesheru, Subhane men huve daimun diye devam eden, şuradan göstereyim. Eğer ekran kaydı almak isteyen olursa buradan alabilir kardeşlerim. Hatta ben bunu hatta ben bunu e, bulabilirsem yorum kısmına da korum. Vardır yani Kadir Gecesi okunacak dua diye yazarsanız bu dua çıkar. Diğer bir e, husus ibadetlerden Kur'an-ı Kerim okumak kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'in indirildiği bu müstesna gecede yapılacak en güzel ibadetlerden biri Kur'an-ı Kerim okumaktır. Allah dostları bu gecelerde çokça Kur'an-ı Kerim okumasını tavsiye buyurmuşlardır. Ayet-i kerimede buyrulur. Bismillah, şüphesiz biz onu Kur'an-ı Kadir gecesinde indirdik. Kadir gecesinin ne olduğunu sen ne bileceksin? Kadir suresi var ya, inna enzelnahu fi leyletil kadr. Onun manası. E, kardeşlerim, İbn Mesud'dan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kim Kur'an-ı Kerim'den bir harf okursa onun için bir iyilik sevabı vardır. Her bir iyiliğin karşılığında on sevaptır. Ben elif, lam, mim bir harftir demiyorum. Bilakis elif bir harftir, lam bir harftir, mim de bir harftir buyurulmuş. Evet, yani bu gecede Kur'an-ı Kerim mutlaka okuyalım. Yasin suresi, Mülk suresi, Secde suresi, bunları okuyalım kardeşlerim. Ee, İbn Abbas'tan rivayet edilen bir hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Kalbinde Kur'an'dan bir miktar bulunmayan kimse harap ev gibidir buyurdu. Evet. Tövbe ve istiğfar etmek. Kardeşlerim, e, Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki ben günde yüz kere istiğfar ederim buyurarak her gün istiğfar etmemiz gerektiğini vurgulamıştır. Evet. Ayrıca kardeşlerim, ne kadar günahımız olursa olsun Allah Teala şirke düşmeyenlerin günahlarını affedeceğini müjdelemiştir. Evet. Salatu selam getirmek kardeşlerim, bu da çok önemli. Efendimiz Aleyhisselam'a salavat-ı şerife getirenin bütün sıkıntılarının giderileceği, giderileceği bildirilmiştir. Ee, işte ayet-i kerime var. Bismillah. Neydi o? Ya eyyühellezine amenu sallu aleyh, sallu aleyhi ve sellimu teslime, teslima. Allahümme salli ala Muhammed. Şüphesiz ki Allah ve melekleri peygambere çok salat ederler. Ey müminler, siz de ona salat getirin ve tam bir teslimiyetle selam verin buyuruyor Rabbimiz. Ee, Übey bin Kab radıyallahu anh diyor ki Hazreti Peygamber Efendimiz'e e, Ya Resulallah, ben sana çok salatı şerife getiriyorum. Acaba bunu ne kadar yapmam gerekir diye sorduğumda efendim Dilediğin kadar yap buyurdu. Dualarımın dörtte birini salat-ı şer- salavat-ı şerifeye ayırsam uygun olur mu diye sordum. Dilediğin kadarını ayır buyurdu. Ama daha fazla yaparsam senin için hayırlı olur buyurdu. Ama daha fazla yaparsan senin için hayırlı olur buyurdu. Öyleyse duamın yarısını salavat-ı şerifeye ayırayım mı dedim. Dilediğin kadar yap ama daha fazla yaparsan senin için hayırlı olur buyurdu. Ben yine şu halde üçte ikisi yeter mi diye sordum. İstediğin kadar ama arttırırsan senin için e, iyi olur buyurdu. Evet. Öyleyse duaya ayırdığım zamanın hepsinde sana salavat-ı şerife getirsem nasıl olur deyince o takdirde Allahu Teala bütün sıkıntılarını giderir ve günahlarını bağışlar buyurdu. Kardeşlerim, bu Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifti. Dolayısıyla bu gecede hiç olmazsa yüz kere, iki yüz kere, beş yüz kere Allahümme salli ala seyyidina Muhammed diye bildiğimiz efendim salavat-ı şerifelerden okumaya gayret edelim. Rabbim amele muvaffak eylesin. Amin. Hamd etmek ve şükür halinde olmak. Kardeşlerim, Kadir Gecesi başka ümmetlerde olmayıp, evet, sadece Peygamber Efendimiz Aleyhisselam'ın ümmetine mahsus muhteşem bir hazinedir. Bu mübarek gecede Rabbimize çokça hamd etmeli ve şükür halinde bulunmalıyız. Rabbimiz ölümsüz ve daima diri olan Allah'a güvenip dayan, onu hamd ile tesbih et buyurdu. Ayet-i kerimede buyuruldu. Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. Meşru işlerle Allah'a hamd ile başlanmazsa hayır ve bereketi kesilir buyurdu. Şükür imanın yarısıdır. Cenab-ı Hakk'ın nimetlerine hamdü sena insanı nimetin zevalinden emin kılar buyurmuş Efendimiz. Allah'a hamd etmek şükrün başıdır. Allah'a hamd etmeyen bir kul ona şükür etmemiştir buyurulmuş. Allahu Teala'yı zikretmek kardeşlerim, bu gecede Rabbimizi çok zikredelim. Zaten zikir en üstün amellerden bir tanesidir. Evet. Sadaka vermek, evet, yarım hurmayla da olsa cehennem ateşinden korunun. Onu da bulamazsanız güzel ve hoş bir söz ile korunun buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Tefekkür etmek ile alakalı efendim tefekkür edelim kardeşlerim.
Ee, Rabbimiz şöyle buyurdu mealen: onlar ayakta dururken, otururken, yanları üzerine yatarken her vakit Allah'ı zikrederler. Göklerin ve yerin yaratılışı hakkında derin tefekkür ederler ve şöyle derler: Rabbimiz sen bunu boşuna yaratmadın. Seni tesbih ederiz, bizi cehennem azabından koru diye dua ederler. Yani işte tefekkür edelim. Allahu Teala bak bize iman nasip etti. Efendim ibadetler, namaz, oruç, Kadir gecesini ihyası, böyle düşünelim. Allah'ımıza böyle çok şükredelim. Her türlü nimetler, yemekler, içmekler, tefekkür. Yani kardeşlerim e, tefekkür edelim. Helalleşmek ile alakalı burada bir şey verilmiş. Kıyamet gününün dehşet verici hesabından selametle çıkabilmek için bilhassa kul haklarından sakınıp hak sahipleriyle helallaşmak zaruridir. Bu mübarek geceler bunun için en güzel fırsatlardır. Efendimiz Aleyhisselam bu hususta ümmetine pek çok tavsiyelerde bulunmuşlardır. Nitekim hadis-i şerifte Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki, kimin üzerinde bir din kardeşinin ırzı, namusu veya malıyla ilgili bir hak varsa altın ve gümüşün bulunmayacağı kıyamet günü gelmezden evvel o kimseyle helallaşsın buyurmuş. Aksi halde kendisinin salih amelleri varsa yaptığı zulüm miktarınca sevaplarından alınır, hak sahibine verilir. Şayet iyilikleri yoksa zulmettiği kardeşinin günahlarından alınarak onun üzerine yükletilir buyurmuş. Allah muhafaza kardeşlerim. Dolayısıyla helalleşelim. Yani maalesef toplumumuz e, ceviz kabuğunu doldurmayacak sebeplerden dolayı birbirleriyle yıllarca belki ömür boyu küstürüyorlar. Kardeşlerim, Müslümana üç günden fazla küstürmek doğru olmaz. Dolayısıyla geldik gidiyoruz. Dünya şurada kaldı üç gün efendim, millet patır patır ölüp ahirete gidiyor. Biz de gideceğiz. Kalp kırmayalım. Birbirimizi idare edelim. İyi geçinelim efendim. Ee, Allah'ımıza ibadet yolunda efendim yaşayıp e, güzel bir şekilde hoş bir seda ile efendim ölüp gitmenin yoluna bakalım kardeşlerim. Allah'ım Celle Celaluhu bu hususta sevdiği, razı olduğu hal üzere bir hayat nasip eylesin. Sevdiği, razı olduğu hal üzere de şehit olarak e, vefat etmeyi nasip eylesin. Amin. Kardeşlerim, bu vesileyle bayramınızı tebrik ediyorum. Kadir gecesin, gecenizi tebrik ediyorum. Dua eder, dualarınızı beklerim. Allah'a emanet olunuz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatühü.